Şimdilik önünüzde platformlar var. Gördüğünüz gibi. Ve de bu platformlardan çıkacaksınız. Ve de eğer ki ışıklar değişirse önünüzdeki kapılara koşacaksınız. Üçlü ve birli var. Şimdi başlayabiliriz oyuna. Kanka vallahi de müzik çalıyordu. Bu bebek şarkısını ben ne yapayım? Hakikaten kanka ya. Allah Allah. Kişi bak vallahi de bu şarkıyı ben döveceğim ha. Oğlum şarkıyı elektrikli yüklüyorlar, nasıl döveceğim? Elektriği mi döveceğim belli değil. Oğlum bak vallahi de bu bilgisayarla yapıyorlar ya işte. Vallahi bilgisayarı kırarım zaten, bunu da dövmüş olurum. He tamam. Aha şarkı bitti, koşun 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 kapıya. Oh be geldik. Kazandık galiba vallahi da. Eğer ki kazanamasaydık şu Survivor ateşini yakacaktım he. Hadi bakalım. Evet yine geldik şimdi buraya. Neyse şimdilik tekliğe koşacağız. Agalar koşun. Tekli. 2 dakika sonra. Oh be agalar. Gitmezsiniz vallahi de. Mutluyum biz gitmeyiz daha. Neyse hadi diğer oyuna gidelim.